Dön hadi çık gel, gücüm kalmadı, halim yok, bir umut ver.
Misoner.
Bir senelik bir sen ardına, anlamsızdı nedensiz veda. Duygu ve düşünceler karıştı, bu dert bedenimi artık kaçtı. Dön diyemem sana, yok bu son veda. Kuralsızdı aşkın bende, değişen hisler nedense sahte. Sevgini değil nefreti besledim, omuzuma yaslanıp ağlayan sendin. Beni asla bırakma derdin, geride kalan ise şimdi benim. Bir an içinde bana veda ettin, inadına yenik neden düşmedin? Ahım kaldı içimde senden, duygu düşüncem sanadır sadem.
Aramızdaki mesafelere, uzaklara aldanma sakın.